Bugün sizlere haz ve mutluluk arasındaki farklardan bahsedeceğim. Birçoğumuz haz ve mutluluğu aynı zannediyoruz ama aslında öyle değiller. Haz kısa ömürlüdür, mutluluksa uzun ömürlüdür. Haz fiziksel bir deneyimken mutluluksa manevi bir deneyimdir. Haz almakla ilgilidir, mutluluksa vermekle ilgilidir. Haz maddelerden elde edilebiliyorken mutluluk maddelerden elde edilemez. Haz tek başına deneyimlenir, mutluluksa birlikte deneyimlenebilir. Aşırı haz bağımlılık yaratır ama aşırı mutlu olmak diye bir şey yoktur. Haz dopamindir, mutluluksa serotonin. Serotonini aşağıya çeken tek şey vardır, o da dopamin. Yani ne kadar çok haz peşinde koşarsak o kadar mutsuz oluruz. Çağımızda mutluluk ve haz deyimlerini birbirlerine karıştırıp eşitlediler. Yani mutluluğu alabileceğimizi düşündürdüler. Böylece bizi ihtiyacımız olmayan şeyleri satın alan tüketicilere dönüştürdüler. Ve dopamini bize şu elimizdeki küçük ekranlarla her gün zerk ediyorlar.